Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller program başlıyor. Bizim Eller program bu hafta Kilis iline bağlı Elbeyli'nin Selmincik köyündeyiz.
Evet.
Ben iki muhtarın arasına girdim. Yeni muhtarımız, eski muhtarımız, onları tanıyacağız. Evet muhtar, sizi bir tanıyalım önce.
Ben 1946 doğumluyum. Selmincik köyünde oturmaktayım. 1989'da yine muhtardım.
89'da muhtardın.
5 sene yaptım. Geri bıraktım. İki dönemden itibaren yine muhtarlığı aldım.
İki dönemden beri yine muhtarlık devam ediyor.
Yine muhtarlık devam ediyor.
Köyünüz kaç hane muhtar?
Köyümüz 75 hane var.
75 hane.
Evet.
Geçim kaynaklarınız nedir?
Geçim buğda, mercimek, arpa, fıstık, zeytin bunun üzerine. Arabacılık, vasa, tarım.
Tarım. Tarım üzerine.
Vasa da var yani.
Muhtarlığı dayımdan mı devraldınız?
Evet. Ondan devraldık.
Bir ona da dönelim. Sizi bir tanıyalım.
Merhaba önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, dışarıda çocuklarımız var. En azından Gaziantep'in hasretini gideriyorlar orada.
Dışarı derken nerede?
Yani yurt içinde benim iki tane oğlum Diyarbakır'da polis görevi yapıyorlar. Biri okuyor polis okulunda, Kafar Okan polis okulunda. Birisi de görev başında.
Evet.
Evet.
Gerçi burası Kilis.
Gerçi burası Kilis ama ana vatan derler ya.
Ama eski Antep.
Yine işte alışvermiş Gaziantep'ten. Fakat devlet işimiz Elbeyli'den bize de çok yakın olduğu için biz ondan da çok razıyız yani böyle bir Elbeyli'nin ilçe olmasından Kilis'in il olmasında emeği geçenlere herkese buradan şükranlarımı arz ediyorum.
Yani iyi mi oldu kötü mü oldu Kilis'in il olması?
Çok iyi, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Biz buradan Oğuzeli'ne gitmek için önce Gaziantep'e, oradan dolmuştan Oğuzeli'ne. Oğuzeli'nde otel yok. Bir günlük işimiz 2 gün oluyordu icabında ama burada sabahleyin kahvaltımızı yapıyoruz. İşimizi de Elbeyli'de gidip görüp geri gelebiliyoruz yani. Bu yönden bize çok yakın olduğu için.
Size yakın olduğu için.
Tabii tabii.
Peki burası Kilis dedik. Yani Suriye sınırı. Uzak mı Suriye buradan?
Suriye 7 kilometre.
7 kilometre sonra Suriye.
Evet, evet Suriye'dir evet. Orada bir tren hattı var. İşte o tren hattından öbür tarafa mayın sahasını geçiyorsun yani.
Peki mayın temizleme şeyleri başladı mı? Ben konu açılmışken ondan söyleyeyim.
Burada öyle bir şey yok ama bazı yerlerde başlamış diyorlar, bazı başlayacak diyorlar. Burada henüz daha öyle bir şey yok.
Yani böyle bir şey yok diyor. Peki ben şunu soracağım. Biraz önce biz sizle bir sohbet ettik.
Evet.
Şimdi sen bir mesele anlattın bana. Hani köylü milletin efendisidir diye. Onu ben tekrar alayım ben sizden.
Ben şunu söyleyebilirim. Dünyanın her tarafında bir lider var. Bizim Türkiye'nin lideri de Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Evet, tartışılmaz.
Ben Ankara'ya gittiğim zaman oraya gider, efendime söyleyeyim, illa ki Anıtkabir'e gider bir Fatiha okur aşağı inerim.
Benim çocuğum karaciğer nakli için orada sırada Başkent Hastanesi'ne gidiyorum. Her gidişimde de ekseriyet Anıtkabir'e gider bir Fatiha okur aşağı inerim yani. Ama şunu şöyle Atatürk'ün sözünü dediniz de köylü milletin efendisidir. Şimdi biz kendimizi efendi göremiyorduk yani o Atatürk'ün sözüne uyan yoktu o kadar yani. Bizi hep küçük görüyorlardı köylüyü. Gaziantep'te bir olay olur, bir kavga olur gidersin köylü. Ya işte köylü şöyledir böyledir, köylü küçük görürlerdi şehirliler de.
Evet.
Şimdi şükür hamdolsun yani biz köylü tam efendi oldu görüşündeyim. Nedeni köylerde kavga yok, mahkemelerde ekseri şehirli var yani. O kavga şimdi büyükler yapıyor kavgayı, tahsilliler yapıyor yani. Nedeni mecliste yapıyorlar daha doğrusu. Ben bunun için kendim köylü olarak iftihar ediyoruz. Bizde dövüş yok, mecliste var.
Kavgayı dövüşü meclise mi siz devrettiniz?
Onlar aldı bizden.
Devretmediniz, aldılar.
Kendiler aldı bizden hamdolsun. Biz hangi köyde buralarda bir katil matil var mı? Eskiden her köyde bir katil olmuş, bilmem ne olmuş. Böyle şeyler çoktu yani. Biz bundan insan aldık ekmekte.
Herkes ekmeğinin peşinde.
Ekmek verende, barışçı olanda. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de onu yakıştırmıyorum.
İnsan kendi kendisinin efendisi olması gerek diyorsun.
Evet, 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 evet. Hep beraber.
Şimdi köyümüzde de bir düğün var bugün. Evet. Bu da sizin akrabalardan herhalde.
Evet. Akrabamız. Evet.
Birazdan köy düğünü de başlayacak. Gerçi sesler de gelmeye başladı.
Evet.
Onlar da ilerleyen dakikalarımızda sizlere aktaracağız sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta yine söyleyelim, Kilis iline bağlı Elbeyli ilçesinin Selmincik köyündeyiz. Selmincik köyünü gezeceğiz sevgili izleyicilerimiz hep beraber. Düğünümüz var. Düğünün de size görüntüler aktaracağız. Kısa bir aradan sonra bizler buradayız. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, yine bildik görüntüler. Köy yerinde yine ekmek yapıyorlar. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ben şuradan başlayayım. Teyze, sizi bir tanıyalım.
Ben damadın nenesiyim.
Damadın nenesi.
Evet.
Onu da belirtelim bu arada sevgili izleyicilerimiz. Bugün köyümüzde düğün var.
Bugün köyümüzde düğün var.
Evet.
Çok mutluyum.
Damadın nenesi.
Evet. Babaannesi. Başka da ben ne konuşayım?
Babaannesi. Yani torunun evleniyor bugün.
Evet, evet, evet. İlk torunum.
İlk torunum.
Evet. Ben de yemek yapayım.
Düğüne mi hazırlıyorsunuz bu ekmeği, ne yapıyorsunuz?
He. Yemek yapacağız işte.
Gelin İstanbul'dan geliyor, damat tekstil mühendisi, bu kadar.
Oho.
<laughs>
Damat yani gelin İstanbul'dan nasıl geliyor?
Orada birbirini beğenmişler.
Gelin İstanbul'da mı?
Okumakta mı nerede öğrenmişler işte.
Okulda mı tanışmışlar?
Evet.
Neyse onlar da zaten ilerleyen dakikalarımızda da soracağız.
He.
Gelinden damata soracağız. Bugün dediğimiz gibi köyümüzde düğün var.
Tabii. He, he.
Onu da görüntüleyeceğiz. Şuradan ablamın yanına bir doğru döneyim. Abla sizi bir tanıyalım.
Damadın amcası kızıyım. Çok mutluyum. Amcamın oğlu evlendiği için çok mutluyum.
Yani evlilik olur da mutluluk olmaz mı?
<laughs> Tabii mutlu olup.
Adın ne? Soyadın ne?
Adım Zekiye.
Zekiye, soyadın?
Zekiye Yiğitoğlu.
Yiğitoğlu.
Evet.
Yiğit mi? Sizin sülale Yiğitoğlu.
Yiğitoğlu. <laughs> Kayınbabasının amcasının kızıyım. Yani Hakkı'nın amcasının kızıyım. Ha.
Damadın
Babasının amcasının kızıyım.
babasının amcasının kızı. Akrabasınız gene neticede. Siz de düğün hazırlıkları yapıyorsunuz.
Tabii düğün hazırlığını yapıyor, ekmeğini yapıyor. Şimdi yemeğini yapacak işte.
Yemekler de yaparken o zaman görüntüler. Düğün yemeği. Burada farklı bir yemekleriniz var mı sizin?
Tabii tabii.
Neyi var?
<laughs> Ekmeğini.
Vay, ekmeği de yaktı.
<laughs> Ama bunu göstermiyor.
Lafa daldık, sınıfta kaldık dedik mi? Lafa daldı, ekmeğe yaktı. Buradan şu tarafa geçeyim ben ablamın yanına. Sizi bir tanıyalım.
Ben damadın yengesiyim, amcasının karısıyım. Ekmek yapayım işte düğün için.
Bu damadı ne kadar seviyormuşsunuz. Bütün sülale bu hepsi toplanmış burada. Hazırlıklar son sürat devam ediyor.
Siz de hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Yani düğün hazırlıkları yapılıyor şu an.
Düğün hazırlıkları yapıyoruz.
Damadın hepiniz de damadın akrabalarısınız. Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Evet sevgili izleyicilerimiz, Selmincik Köyü, Kilis'e bağlı Selmincik Köyü gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, burası da Selmincik Köyü'nün değirmeni. Yanımızda da değirmenci ama değirmenciye benzemiyor. Ne saçları varmış ne bir şey olmuş, saçları dökülmüş. Sen ağartmadın, döktün mü saçını? Seni bir tanıyalım önce.
Ben değirmende değil, ilk önce saçım önceden dökülmüştü de ben köyün değirmencisiyim. Bugün köyde de düğün olduğu için o vesileyle böyle giyindik tabii, köyümüzün şeyi ne aldık yani.
Yani böyle
Bir de ben burayı sözleşmeli olarak yani ihale yoluyla aldım. Köy muhtarlığı tarafından yaptırmış, Elbeyli Kaymakamlığı özel idare tarafından. İşte geldik, ihale yoluyla aldık. Biz de bu köylü olduk. Bu köyün, yok buralı değilim ama bu köylü sayılır.
siz buralı değil misiniz?
2 yıldan beri 3. yıla bu.
3 yıldan beri buralı. Peki nereden geldiniz siz?
Ben Kilis'in köyünden geldim. Arpa Ketmez köyü var.
Kilis. Kilis'in köyünden.
Evet.
Burada ihale
Kilis Arpa Kesmez.
Burası da Kilis köyü de arpa kesmez.
Ha?
arpa kesmez.
Burası Kilis'in merkez köyü. Merkez köyü Arpa Kesmez. Ben oralıyım. Buraya da işte muhtarın sayesinde, şeyin sayesinde, yani kısmetimiz buradaymış.
Kısmetin buradaymış.
İşte eski mesleğim de olduğu için eskiden de değirmençiydik.
Eskiden de değirmenci.
Geldik işte. Kısmet. Çalışıyoruz.
Hayırlısı. Peki çalışmıyor mu şu an herhalde?
Ha. Şu anda işte
Bu onu ütmeye falan mı? Ne? Ona gelen yok herhalde.
bugün cumartesi pazar günü fazla olmuyor. Biraz da işte millet kendi.
Cumartesi pazar artık köylü de mi tatil ediyor?
Ha. Yok, tatil değil de misafir yani. Misafirler oluyor, gelenler oluyor. Biraz hava da güzel olduğu için misafirden ilgileniyorlar. Pek değirmen akıllarına gelmiyor. Pazartesi, salı günü oldu mu başlar.
Çoğalıyor o zaman.
Çoğalır.
Gelenler çoğalıyor. Cumartesi pazar misafiri çok geliyor diyor muhtarımız da.
Çok doğru şimdi. Köyler mesire yeri olmuş. Şimdi Gaziantep'ten sıkılanlar köylere çıkıyor. Bugün Gaziantep'in yarısından fazlası köylüdür yani. Herkesin dost akrabası var. İyi kötü ya fıstığı var ya arazisi var. Mutlaka cumartesi pazar günü köylere geliyorlar yani.
Yani zaten şimdi cumartesi pazar biz pazarı ilk dört gözle bekliyoruz. Yani pazar günü olsa da tatil gününde mesela bir gidelim, çoluğu çocuğu alıp da şöyle bir Antep dışında, Antep'in gürültüsünden, ne bileyim pis havasından ondan kurtulup da bir günümüzü en azından yeşillik bir yerde, doğa güzelliği olan bir yerde geçirmeye geçelim.
Gaziantep'ler bir hata değil mi? Tabii. Çok, çok doğru. Hem atını yaymaya hem kaynanasını görmeye kim olsa gider yani.
Öyle mi oluyor yani?
Öyle olur ya. Geliyor burada badem topluyor, yaprak topluyor. Efendime söyleyeyim.
Atını yaymaya, kaynanasını görmeye de ne oluyor?
Dost yani buradan işte biraz yeşillik falan toplayıp götürse dahi olmaz. Hani cacık olur köylerde, yaprak olur bu mevsimde, badem var bağlarda. Kaç gün sonra fıstık yetişir. Ya işte böyle yani.
Bizim köyde kaynanamız falan yok. Biz ne edecek? O zaman hangi köye gidecek biz?
Ya o kaynanan yoksa da yani bu ileriden beri böyle bir söz var. Biz de onu söyledik. Ağzımıza geldi öyle.
Bir deyim.
Değil. Evet, evet.
Peki buradan nereye geçiyoruz muhtar?
Köyün tarihi yerlerini almak için mi?
Evet, muhtarımız benim demin demişti yani burada bir kuyu falan var.
Evet, şu ileride şimdi burası 400 takriben 350-400 seneden bu tarafa kurulmuş bir köy yani.
Eski tarihi bir kuyu.
Fakat burada bir koyu var. O koyunun ne zaman eşildiğini, kimler tarafından eşildiği belli değil yani tarihi.
Bilinmiyor. Oraya geçelim muhtar. Bunları da orada alırız. Evet sevgili izleyicilerimiz, Selmincik Köyü gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, muhtarımızın dediği gibi burada bir tarihi bir kuyu varmış. Sizlerle görmüş olduğu gibi bir de bunun hikayesi olduğunu söyledi. Eski muhtardan alalım onu. Buyurun muhtarım.
Bu köyü buraya inşa ettiren bu kuyudur.
Kaç sene önce ben onunla söyleyeyim. Bu köyün kurulumu
Yani kurulumu takriben 300-350 sene. Köyün kuruluşu. Osmanlı gününde gelmiş yani. Burası Suriye, burası 7 kilometre. Oradan bu tarafa hani büyüklerimiz hep çadırdan göçebe halinde yaşamışlar ya. O zaman develeri varmış, sürüleri varmış, neyse bilemiyoruz. Yani duyduklarımızı söylüyoruz biz. Gelmiş bu kuyu görmüşler. Bu kuyuda su olduğunu görmüşler. Onun üzerine üç kardeş gelmiş burada köyü kurmuşlar yani. Ondan sonra
Suriye'den mi geliyor bu üç kardeş?
yani aslında Urfa'nın çıkışları Urfa'nın hizasında bir köyden çıkmışlar. Orayı görmedik yani.
Evet.
Oradan göçebe halinde gele gele buraya gelmişler. Burayı da işte beğenmişler. Bu köyün otunu beğenmişler, dağını beğenmişler. Çamur yok burada, yaz kış otlarız burada hayvanlarımızı diye. Burada da kuyu görünce buraya yerleşmişler yani. Bu köyde bazı yerlerde mozaik çıkıyor, bilmem ne oluyor. Tarihi bir köy aslında. O mozaiklerde desen olsaydı Zeugma gibi bir turistik bölge olurdu.
Peki kazı çalışmaları falan var mı?
Evet.
Sürüyor mu bunlar?
Hayır, olmadı. Biz kendimiz burada bazen temel memel eşerken görüyoruz öyle bir şeyler.
Çift sürerken, temel eşerken buna ile mi çıkıyor?
Yani birkaç kişiye de gösterdik, bilir kişilere. Dedi bunun önemi yok. Düz. Çay şekeri, Kayseri şekerinden biraz daha büyük. Böyle düz mozaikler çıkıyor. Desen yok yani.
Küp şeker gibi.
Öyle bir şey yani.
Şimdi Urfa tarafından Urfa'nın bir köyüne çıkmışlar. Suriye sınırından beri geze geze buradaki kuyu gördüklerinden dolayı üç kardeş bu köyün temelini atmışlar.
Evet, evet, evet. Temelini atmışlar.
300-350 yıl önce.
Tabii.
Tahmini olarak söylüyorsunuz tabii.
Tabii, tabii, tabii. Evet, büyüklerimizden eşittiğimize göre öyledir. Yani temeli de bu kuyu çekmiş getirmiş buraya.
Yani suyun olmadığı yerde hayat olmaz.
Tabii, tabii orası hayat.
Şimdi bu şeyler eski oyma.
Bu da kim tarafından yapıldığını bilemezdik yani.
Bunlar neyi?
Biz buralarda pekmez falan yapardık. Ama kim tarafından eşilmiş bu kuyudan beraber onun da tarihçesi belli değildir yani.
Şimdi biraz önce dedin ki yani bu kuyunun altında 30 metre bunun derinliği.
30 metre derinliği fakat tabanı geniş. Bazen kovalar kendir kopar aşağı düşerdi. Onun içine de insanları indirirlerdi o kovayı çıkarmak için veyahut da ayıtlamak için, temizlemek için insanlar dabana inerdi. O zaman inip çıkanlar derdi ki altında döven bir bizim buranın lisanıyla da cercer derdik yani. Yani öyle geniş sarınç gibi.
Üstü dar, altı geniş.
30 metreden sonra geniştir alt tarafı.
Yani sarnıç, eski sarnıç gibi.
Sarınca benzer, tabanı öyledir, evet.
Kaynama su mu, gelme su mu?
Kaynama su yerden kaynıyor. Fakat köy için yetersizdi yani, köy büyüyünce o su yetersiz kaldı. Hatta bir tuzlu bir suyu vardı.
Buranın.
Evet.
Tuzlu bir şey.
Şorak çalardı, evet.
O da ilginç.
İlginç. Köyün batısında koyular vardı. O su tatlıdı, burası aynı Tuz Gölü gibi biraz yani suludu. Tuzludu.
Allah Allah. Yani bizim bu tarafa deniz falan da yakın değil ki.
He. <laughs> Evet, evet.
Diyelim yani denizden karışıyor, geliyor diyelim.
Gerçekten yok. Öyle bir şey de yok fakat tuzlu suyu.
Evet.
Ben içtim yani buradan. Çok.
Ben muhtarıma döneceğim. Siz ne söyleyeceksiniz?
Valla işte bizim muhtarımız söyledi size. Ne ben söyleyeceğimi gene söyledi.
İkinizin de şeyleri gerçi aynı.
Aynı gerçi.
Buradan hiç siz su çektiniz mi hiç?
Çok çektik. Çok. Küçükken çok çekerdik.
Şimdi
Yani çok eziyetini mi çektiniz, çok su mu çektiniz?
Çok suda çektik, eziyetini çektik.
Çok eziyetini de çektiniz.
Küçüktük.
şunu da belirtsem çok iyi olacak.
Başka kimse yoktu. Mecbur çekerdik yani.
Ya şu an bütün evlerde, mutfakta, banyoda, her tarafta musluk açıyorsun.
Hepsi şimdi çeşme var. Bu suyumuz da zaten havalının yanından geliyor bize. Paramızla içik.
Gelecek burası.
Aynı şehir usulü. Saatimiz var, her şeyimiz paranla içik yani.
Yani devlete de para lazım.
Barak içme su grubu var.
Para olmazsa devlet hizmet yapamaz.
Yok bu özeldir yani.
Yani neticede yine size hizmet geliyor, değil mi?
Tabii tabii.
Devlet.
Tabii.
Evet, muhtarım bir şey söyleyecekmiş. Eski muhtarım. İki muhtarın arasında kaldık sevgili izleyicilerimiz. Evet.
Allah razı olsun, başımızda yeriniz var. Şu köyün kuruluşunu bu koyu sebep olmuşsa da suyu yetersiz kaldı. Bu köy haraba olacak durumdaydı aslında. Allah gani gani rahmet eylesin Kamil Ocağa. Onun gününde bu içme suları köylere dağıldı. Onun için burada oturuyoruz yani. O olmasa biz de olmazdık burada.
Yani biraz önce de dedim ben, yani suyun olmadığı yerde hayat yok.
Şu vatana kim taşı taşın üstüne koymuşsa hepsine rahmet göndermek bizim vazifemizdir.
Tabii ki hepsinden Allah razı olsun.
Ha.
Tüm vefat edenlere de Allah rahmet eylesin diyelim.
Sebep olana, emeği geçenlerin hepsine, gidenlere rahmet eylesin, kalanlara da sağlık versin.
Ölene amin. Amin diyoruz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Selmincik Köyü'nün de böyle bir yerleşim mazisi, bir hikayesi olduğunu muhtarlarımızdan aldık.
Evet.
Ben Selmincik Köyü ismini nereden aldı onu da sorayım.
Selmincik. Şimdi dağın tepesinde bir yığın taş vardı. Şöyle iki mezar gibi bir şey vardı tabii, işaret vardı. Orası da bizim büyükler derdi ki işte burası Şeyh Salman'ın mezarı. Şeyh Salman deyince bu Şeyh Salman biz sonradan anladık ki Bağdat'ın orada Şeyh Salman, Büyük Şeyh Salman. Selmincik deyince de burası Küçük Salman ismini almış gibi görünüyor bize göre yani. Selmincik küçük, küçük.
Cik, yani sonuna cik.
Cik,
Şimdi Selmin, Salman olmuyor da Selmin olarak.
Selmincik.
Cik cik de yani minicik, küçücük.
Mesela ana lisanımız Kürtçe. Bunu da sana söyleyeyim.
Evet.
Belki Türkçe konuşsalar o zaman Salmancık denirdi. Ama biz Kürtçe konuştuğumuz için biz de Selmincik demişik yani.
O da güzel, o da güzel.
Cik ya. Sonu cik olduğu için iki lisanda da küçük oluyor.
Mandela minicik, küçücük.
He, minicik, küçücük.
Onun gibi.
Doğru doğru. Evet.
Evet, köyde böyle bir şeyden almış sevgili izleyiciler. Biz de sürekli söylüyoruz yani bu köy isimleri Bir tarihten, bir eski olan şeylerden alıyor. %80, %90 köylerimiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten de sizler de ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Gerçekten çok da güzel bir, şirin bir köy burası. Demiştik düğün var köyümüzde, düğünümüz de var. İlerleyen dakikalarda onları da sizlere aktarmaya çalışacağız. Selmincik Köyü gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Selmincik köyündenim. Adım Bahri. İşte fıstık ilaçlıyoruz.
Fıstık ilaçlıyorsunuz.
Evet.
Artık ilaç zamanında geldi herhalde. Ne ilacı bu?
Evet. Bu karagöz kurdu.
Göz kurdu.
Evet, karagöz kurdu. Yani göz kurdu da denir, karagöz kurdu.
Karagöz kurdu.
Aynı zamanda içinde şey var. Yaprak gübresi var. Faydalı yani şu mevsimde atılması gereken bir ilaç.
Peki bu sene fıstıklar nasıl?
Bu sene normaldir diyelim. Yani genelin ortalamasına göre normaldir.
Şimdi biliyoruz biz fıstık bir sene tutar bir sene tutmaz derler.
Evet. Benimkinde şahsen bu azdır. Yani bu sene %11 verim var bunda. Daha ağaç da ufaktır. Fakat genelini düşünürsen normaldir.
Yağış nasıl oldu bu sene?
Yağış da o da normaldir. Geçen seneye göre biraz fazla. Genele göre de normaldir. Ekinimiz her seneden iyidir biraz. Yani geçen seneden biraz iyidir.
Gerçi 3-4 seneden beri Gaziantep'te korkunç derecede bir kuraklık vardı ama
Evet, evet, evet. Biz geçen sene, ondan bir önceki sene emin ol ki hiç mahsul olmadı yani. Hiç olmadı.
tabii yağış olmazsa
Yani az bir şey saman, bir de hayvana yetecek kadar yem falan. Başka hiçbir şey olmadı.
hiçbir şey olmadı.
Devlet destek de vermedi geçen sene.
Bu sene gerçi yağışlar fena olmadı. Herhalde mahsullar bu sene fena değil.
Bu sene inşallah yani henüz sezonu geçmiş değil. Yani yağarsa daha bir ay kadar faydası olur buğdaya örneğin. Fakat inşallah yağar yani. Yağmazsa da geçen seneden gene iyi olur. Ama yağarsa, bir iki yağmurda yağarsa buğdamız çok iyi olur.
Artık kurban yani onu da Cenab-ı Allah bilir.
He. İnşallah.
Burada ben gördüğüme göre fazla bir ağaç yok sizin köyde.
Evet.
Herhalde bir fıstık var burada. Karşı taraflarda biraz fıstık var. Başka şey yok. Hep açık arazi, açık tarla.
Şimdi bizim burası bu fıstık işine, ağaç işine biraz geç başladı. Yani barağa göre biraz çok geride kaldık. Fakat şimdi yeni anlamışız yani kurtuluş fıstıktadır, ağaçtadır. Yeni diktik. Ben şahsen bu sene işte 400 ağaç bir yer diktim. Bizim komşular 1000 ağaç diken oldu, 1500 ağaç diken oldu. Ama işte artık kaç sene bekleyeceğiz. Yeni başladık yani.
İnşallah muvaffak olursunuz, iyi olur diyoruz.
<laughs> İnşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Evet sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz devam ediyor.
Ben teşekkür ederim.